Merhaba, Keyifli Okul Atölye'min sevgili öğrencileri. Ben Reva Alayont, Denizli Musa Kazım Manastırı İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim. Bugün sizinle farklı bir pastel boya çalışması yapacağız. Bunun için gerekli araç gereçlerimiz A4 kağıdı büyüklüğünde bir siyah fon kartonuna ihtiyacımız var. Bir tane de dilediğimiz başka bir renkte bir fon kartonu, sıvı yapıştırıcı, pastel boyalarımız ve makasa ihtiyacımız var. Çalışmamız iki aşamadan oluşuyor. Önce sıvı yapıştırıcıyı siyah fon kartonunun üzerine kapalı sınırlar oluşturacak çizgiler halinde sıkıyoruz. Çizgilerin çok ince olmamasına özen gösterelim. Siyah fon kartonu üzerine sıvı yapıştırıcı ile şekiller oluşturduktan sonra kuruması için en az 5-6 saat bırakıyoruz. Dilerseniz bu işlemi akşamdan yapıp kurumaya bırakırsanız daha iyi olur. Ben de şimdi önceden kuruttuğum diğer kartonla işleme devam edeceğim. Çalışmamızın ikinci aşamasında kuruyan sıvı yapıştırıcıların oluşturduğu bölümleri farklı renklerde pastel boya ile boyuyoruz. Şimdi sıra geldi çalışmamızın son aşamasına. Boyadığımız alanı sınırlarından keserek çıkarıyoruz.
Sınırlarından keserek elde ettiğimiz boyamamızı istediğimiz renk bir fon kartonu üzerine yapıştırıyoruz. Bu sıvı yapıştırıcıyla oluşturduğunuz şekilleri yaratıcılığınızı kullanarak farklı desenler oluşturabilirsiniz. Çiçek desenleri yapabilirsiniz. Fon kartonu üzerine yapıştırıp bir tablo elde ediyoruz. Evet çocuklar, çalışmamız tamamlandı. Şimdi sıra sizde. Eminim çok daha güzellerini yapacaksınızdır. Hepinize keyifli çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.